Öyle insanlar dışarıda geziyor ki insan yatağına bile yatamayacağı, yatağına bile giremeyeceği elbiseyle dışarıda gezen insanlar vardır. Ey hanımefendiler, kardeşlerim, bu video size özel. Sizce cennet ehli olan kadın kimdir biliyor musunuz? Ata İbni Ebi Rabaha radıyallahu anhu buyuruyor ki, İbni Abbas radıyallahu anh bana şöyle dedi. Sana cennet ehli olan bir kadın göstereyim mi dedi. Ben de ona dedim ki göster. O da bana dedi ki işte şu siyahi olan kadın cennet ehli olan bir kadındır. Öyle bir kadındır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dua istiyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben sara hastası bir kadınım, bir bayanım ve ben sara nöbeti geçirirken tenim açılıyor, vücudum açılıyor. Ne olur bana dua et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki eğer sabredersen cennet ehli olursun. Şayet istersen sana dua ederim, afiyet içinde olursun, sağlık ve sıhhatine kavuşursun. Cennet ehli olan bu hanımefendi sahabe diyor ki o halde ben sabrediyorum. Sara nöbeti geçirdiğimde vücudum açılıyor, tenim insanlar tarafından görülüyor. Tenim açılmaması için, vücudum açılmaması için ne olur bana dua et diyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dua ediyor. Buradaki kıssadan olan hissemiz, ibret verici olay nedir biliyor musunuz? Hasta olmasına rağmen hanım sahabe hastalığını dert edinmiyor. O acıyı dert edinmiyor. Hastalığın kalkması için peygamberden dua istemiyor. Diyor ki ya Resulullah ben sabredeceğim bu hastalığa. Ama benim sabredemediğim şey tenimin, vücudumun yabancı erkekler tarafından görülmesidir. Ne olur ben sara nöbeti geçirdiğimde benim vücut hatlarım gösterilmesin, gözükmesin diye peygamberden bunu istiyor. Derdi, tasası bu. İşte cennet ehli dedik ya. Şimdi bayan kardeşlerimiz, annelerimiz, halalarımız, teyzelerimiz, kızlarımız. Şimdi bu dert ile dertlenen var mıdır? Dışarıda vücut hattım belli olmasın diye dertlenen, Allah'ı sevdiği için, Allah Azze ve Celle'ye değer verdiği için, Rabbinden korktuğu için, Rabbinden haya ettiği için bir yerim gözükmesin diye bundan dolayı bütün varını yoğunu ortaya koyan, bunun için çaba sarf eden cennet ehli kardeşlerimiz var mıdır? Tabii ki vardır. Ama öyle bir zamana gelmişiz ki maalesef saçları dışarı olmaktan daha başka, açıklıktan daha başka, çırılçıplak gezen insanlar var maalesef. Öyle elbiseler vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyla, deyimiyle giyinik çıplak olan insanlar vardır. Cennet ehli olmak istersen Allah için ne olur? Tesettürüne riayet et. Sen açıksın diye kimsenin sana bakmaması gerekiyor. Doğrudur. Mümin olan erkeklerin de göz kapağı tesettürüdür. Onun da göz kapağına riayet etmesi, dikkat etmesi gerekiyor. Yani hiç kimse şunu diyemez. Ben açılıyorum, o bakmasın. Ondan sonra mümin olan erkek de o açılmasaydı ben de bakmasaydım dememesi gerekiyor. Burada her iki taraf da kusurludur. Her iki tarafın da hatası vardır.
Bakan kişi de kusurludur, günahkardır. Açılan da kusurludur, günahkardır. Birbirimize iyilikle, güzellikle, sevapları yaşamakla, yaşatmakla destek olalım. Haramı, kötülüğü, ahlaksızlığı ve münkeri, Allah'ın razı olmadığı şeylerde birbirimize destek olmayalım. Birbirimize yardımlaşmayalım. Rabbim Azze ve Celle bizleri de tıpkı bu anlattığımız hikayede, kıssada olduğu gibi iffetine, namusuna çok büyük önem verip de vücut hatlarını yabancı olan insanlara göstermemek için, Allah rızası için, Allah sevgisi için çaba sarf edenlerden Rabbim bizleri eylesin.